Of ya of! Selim kendisini reddettiğimi sanıp benden intikam almaya çalışıyor. İşte sırf bu yüzden de Tuğçe ile yakınlaşıyor.
Aman Ayşegül sus, bir de sen başlama. Zaten kafam şişti. Senin bu Ceren'in annesi ve babası yüzünden car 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 car. Aa.
Sahi halamlar neredeler?
Şükran'la Tahsin'i kapıda uğurladılar. İkisi birden aynı anda yere yığıldılar. Ayıltmak için suratlarını 10 dakika yalamak zorunda kaldım. İkisi de yatıyor. 3 günde anca kendilerine gelirler. Kulakları da daha bir hafta çınlamaya devam eder.
Ya Duman, benim Tuğçe ile Selim'in arasında ne olup bittiğini bir an önce öğrenmem lazım.
O zaman sana ünlü bir dedektif tavsiye edebilirim.
Dedektif mi? Yok artık, daha neler.
Sen bilirsin ama unutma, matematik testleri bir gün bitecek. Kurabiyeler de bitecek. Ya.
Bana hemen şu dedektifin adresini veriyorsun.
Aferin bak, aklın yolu bir. Şimdi açıyorsun bizim üst kattaki kapıyı.
Bunu yaptığıma inanamıyorum.
O ilk kapıdan girdiği an bugün gibi aklımda. Üzerinde görüntü siyah beyaz olduğu için ne renk olduğunu anlayamadım. Şık bir elbise. Elinde zarif bir çanta, şapkası ve eldivenleriyle tam bir afetti. Hayallerimdeki kızdı.
Hu hu, kimse yok mu?
Ta ki konuşma başlayana kadar.
Aa, pardon, bakar mısınız?
Buyur abla.
Ben dedektif Turgut Reis'i arıyordum.
Benim ünlü dedektif Turgut, soyadım Reis. Ne vardı abla, takip işi falan mı?
Aslında var.
Bak abla, ben bulabileceğin en iyisiyim. O yüzden pazarlık yapmam, fiyatım sabit. Çünkü anca karşılıyor masrafları. Siyah beyaz çekim, dış ses vesaire. Kostüm de kiralık zaten. O yüzden bir günlük takip ücreti tamı tamına bir çilekli sakız. İşine gelirse.
Ne yapalım artık? Birkaç gün bütçemizi kısacağız.
Ama sen de yani biraz güven şu çocuğa Ayşegül. Yok bir şey diyorsa belki cidden yoktur ya.
Ya inanmak istiyorum ama içim içimi yiyor. Ufacık bir kanıt olsa elimde.
Al bak, senin kalbin temizdir. İster misin tam sen kanıt isterken Selim'den sana bir aşk mesajı gelmiş olsun?
Bir resim.
Hadi geçmiş olsun.
Hop hop, bir bayanın yatak odasına böyle lap diye girilir mi ya? Aa.
Ya ben daha çocuğum. Annem beni kadınlar hamamına bile götürüyor.
Yapma ya, anlatsana biraz.
Ya Ayşegül merak etme. O resim sadece mizansen.
Ya nasıl mizansen, baksana uzay mekiği gibi birbirlerine kenetlenmişler. Çıkıyorlar işte, resmen çıkıyorlar. Hatta Selim kendisini reddettiğim için şu anda teselliyi Tuğçe'nin kollarında arıyor. Bahse girerim şu anda bir yerlerde kesin buluşuyorlardır.
Hamburgercide.
İşte bak, gördün mü? Yürü gidiyoruz. Gözlerimle görmek istiyorum Tuğçe için beni nasıl silip attığını.
Dur, yok öyle bir şey.
Hayır işte var. Hatta gözümle görüp sonra karşısına geçip iki çift laf edip sonra tekrar eve dönmek istiyorum. Hadi gidiyoruz.
Ayıp ayıp, insan bir sorar hamburger getireyim mi diye.
Sağ ol Selim geldiğin için.
Telefonda çok acil deyince merak ettim. Kötü bir şey mi oldu?
Ya işin doğrusu şöyle oldu. Ya kusura bakma, uzaktan söylemek istemedim.
Neyi?
Şeyi...
Neyi?
Bak işte oradalar. İşte onları böyle suçüstü yakalamak istiyordum. Ay ne konuştuklarını duyamıyorum.
Hallederiz.
Ondan sonra amcam şey olunca yengemin şeye getirdi. Oradan şeye gittik.
Tuğçe, hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyeceksen de. Zaten canım sıkkın.
Ben de onu diyorum işte Selim. Senin canın sıkın, benim canım sıkın. Kurtaralım birbirimizi bu sıkıntıdan.
Nasıl?
Şöyle, mutlu ve mesut bir ilişkinin ilk adımlarını atarak.
Saçmalama. Ben sana söyledim. Ben Ayşegül'e çıkma teklif edeceğim.
Ya bırak şu Ayşegül'ü. Aa, sen çok daha iyilerine layıksın. Bakınız ben. Hem sen Ayşegül'ü düşünüyor olabilirsin. Ama o şu anda muhtemelen seni çoktan silmiş ve Toygar'ı düşünüyor.
Mümkün değil. Ayşegül asla öyle bir şey yapmaz.
Cep telefonunda senle benim birbirimize çarptığımız andaki samimi görüntüleri gördükten sonra değişmiş olabilir.
İnanmıyorum. O anda fotoğrafımı çekip cebine mi gönderdiniz?
Ya seni nasıl 2 dakikada silebileceğini göstermek için.
Boşuna zahmet etmişsin. Ben Ayşegül'e güvenirim. Onun da bana güvendiğini biliyorum. Tamam, birlikte olmayabiliriz ama ikimiz de birbirimizin bir başkasıyla çıkabileceğini düşünmez.
İnanmıyorum sana Selim. Ama Ayşegül Toygar'la el ele geldiğinde sakın benim gelip ayaklarıma kapanma, tamam mı?
Öyle bir şey olmayacağına adım gibi eminim.
Evet ve de çok doğru yapıyorsun Selim.
Ayşegül?
<laughs>
Sen...
Evet ben.
Senin ne işin var burada?
Ben arkadaşla...
İnanmıyorum. Bana güvenmediğin için beni takip ettin değil mi?
Yok Selim ben
Bunu yaptığına inanmıyorum Ayşegül. Çıkma teklifimi kabul etmemen bile beni bu kadar üzmedi.
Ya Selim. Selim.
Benim biraz yalnız kalmam lazım.
Of Selim. Of.
Bu arada benim bir sakız olacaktı. Aa, en sevdiğim sakızdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.